Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Leesa Marie Gray'den bahsedeceğim. Leesa Marie Gray on bir Temmuz bin dokuz yüz seksen üçte John ve Wanda çiftinin kızları olarak dünyaya geldi. Aile Mississippi Dorsey'de yaşıyordu. Canlı birisi olarak tanınıyordu, gelecek vadeden bir öğrenciydi ve ileride ilkokul öğretmeni olmayı hayal ediyordu. Çocuklarla ilgilenmeyi çok sevdiğinden açıkçası bu kararı kimseyi de şaşırtmıyordu. Enerjisinin, mutluluğunun buna yetebileceğine inanıyorlardı. Ama ne yazık ki Leesa bu hayallerini gerçekleştiremeden hayatından oldu. yirmi iki Haziran iki bin akşamında Leesa amcasının restoranında çalışmaya gitti. Bazen çok yoğun olduğunda amcası Leesa'yı çağırıyordu yardım etmesi için ve o da gidip yardımcı oluyordu. Bunun karşılığında küçük harçlıklar da alıyordu hatta. O gün de yine aynı şekilde restoranda yardıma gitti. Mesaisi bittikten sonra iş arkadaşlarıyla vedalaştı, arabasına bindi ve evine doğru yola çıktı. Evine giden yol bir köy yolu üzerinden geçiyordu ve gece geç saatlerde işten çıktığı için oldukça karanlıktı. Zaten bu yeterince ürpertici değilmiş gibi yoldayken aniden Leesa'nın lastiklerinden bir tanesi patladı ve Leesa bununla baş edebilecek güçte değildi. Yani lastiği nasıl değiştirmesi gerektiğini bilmiyordu. Yanında tam olarak onu onarabileceği aletler yoktu. Bu yüzden oldukça kötü bir duruma düştü. Ama çok kısa bir süre sonra Leesa'nın imdadına birisi yetişti. Thomas Loden Junior Thomas bir deniz piyadesiydi ve yol üzerinden geçerken Leesa'nın halini görünce ona yardımcı olmak için durdu. Leesa'nın yanına gittiğinde işte ben bu işlerden anlarım, sana yardımcı olayım, sen de evine sağ salim bir şekilde gidebil dedi. Buradan sonra anlatacağım her şeyi tamamen Thomas'ın ifadelerinden aslında biliyoruz. Thomas'ın söylediğine göre araçla ilgilenmeye başladı. Leesa'nın lastiğini değiştirmeye çalışıyordu ve bu sırada aralarında küçük de bir sohbet geçiyordu. Leesa'nın genç olmasından kaynaklı ona ileride nasıl bir meslek düşündüğünü sordu ve Leesa öğretmen olmak istediğini söyledi. Daha sonrasında Thomas işte orduya girmeyi düşünmez misin? Ben deniz piyadesiyim. Deniz piyadesiyle ilgili bir gelecek düşünmez misin? Gibi sorular sormaya başladı. Ama söylediğine göre Thomas'ın Leesa böyle sanki o mesleği hor görür bir şekilde bunu istemediğini, böyle bir meslek düşünmediğini söylemişti. Sadece böyle bir cevap almış olması Thomas'ı direkt çileden çıkardı ve ondan sonra olanlar oldu. Söylediğine göre Leesa'nın cevabı onu öfkeden deliye döndürmüştü ve Leesa'yı kolundan tuttuğu gibi zorla kendi aracına bindirdi. Aracı minibüs tarzında büyük bir araçtı ve daha sonrasında Leesa'yı büyük annesinin evine götürdü.
Bu götürdüğü ev normalde yaşanılan bir ev değildi. Issız bir evdi. Pek kullanılmıyordu. Bu yüzden kimsenin kendisini görmeyeceğinden emindi. Leesa'yı buraya götürdükten sonra onu saatler boyunca resmen işkence etti. Farklı farklı şekillerde Leesa'ya C S'de bulundu. Onu aşağılayarak böyle söylemlerde bulundu ve bunları kameraya kaydetti. Daha sonrasında ise Leesa'nın hayatına onu nefessiz bırakarak son verdi. Söylediğine göre Leesa'nın hayatına son verdikten sonra onu alıp minibüsüne götürdü ve yolcu koltuğunun altına doğru koydu. Yani arkadaki yolcu koltuklarının altına doğru koydu. Yani dışarıdan birisi baktığında dümdüz bir şekilde geçerken en azından orada birinin olduğunu göremeyecekti. Ve daha sonrasında da çok yorulduğunu fark etti. Bu yüzden eve tekrar girip birazcık uyudu. Ertesi sabah olduğunda Leesa'nın aracı yol üzerinde insanlar tarafından fark edildi. Çünkü uyarı ışıkları açıktı ve garip bir şeyler olduğu belliydi. Çantası, cep telefonu, yani normalde yanında olması gereken eşyaları aracın içerisindeydi. Zaten ailesi de Leesa ile ilgili kayıp ihbarında bulunmuşlardı çünkü saatlerdir kızlarından haber alamıyorlardı. Polis memurları hem kayıp ihbarını hem de bu bulunan arabayı birleştirdiklerinde Leesa'nın başına korkunç bir şey gelmiş olabileceğini hızlıca anladılar. İş arkadaşlarıyla görüşmek istediler aslında çünkü o gün Leesa'yı en son gören kişiler iş arkadaşlarıydı. Ve konuştuklarında arkadaşları memurlara Thomas'tan bahsettiler. Thomas dikkatlerini çekmişti çünkü o gün iki kere restorana gelmişti. İlk geldiğinde çalışanların söylediğine göre bariz bir şekilde Leesa'ya asılır gibi davranmıştı. Ama Leesa da bundan hoşnut olmadığını gayet belli etmişti. Bunun sonrasında adam yiyeceğini yiyip oradan ayrıldı. Ama mağazanın, daha doğrusu restoranın kapanış saatine doğru adam tekrar gelmişti. İkinci gelişi her ne kadar insanlara garip gibi gelse de çok da şüphelenmediler. Yani böyle bir şeyin olabileceğini hayal etmediler. Ama daha sonrasında parçaları birleştirdiklerinde Thomas'ın Leesa'ya zarar vermiş olabileceğini fark ettiler. Thomas otuz altı yaşında evli bir çocuk babasıydı ve genel olarak büyük annesinin evinde sık sık kalıyordu. Polis memurları bu detayları öğrendikten sonra Thomas'ın büyük annesinin evine gittiler ve Thomas'la konuşmak istediklerini söylediler. Ama büyük annesi torununun hala uyuduğunu, o yüzden hani onu çağıramayacağını söyledi. Memurlar da o an için Thomas hakkında hani zorla görüşme yapabilecekleri bir durum olmadığından, ellerinde bir kanıt olmadığından gitmek zorunda kaldılar. Oradan ayrılmak zorunda kaldılar ama ilerleyen saatlerde tekrar uğrayacaklarını büyük anneye hatırlattılar. Bir süre sonrasında memurlar tekrar Thomas'la görüşmek için geri döndü ve döndüklerinde bu sefer Thomas'ın evden ayrıldığını öğrendiler. Büyük anneden evi aramayla ilgili izin istediler ve kadın da herhangi bir sorun çıkarmadı. Rızaya dayalı evde bir arama yapıldı. Ve memurlar Thomas'ın odasına girdiklerinde orada üzerinde kırmızı sıvı izleri bulunan kıyafetler buldular.
Daha sonrasında büyükannenin arazisine bir arama yapmaya karar verdiler. Çünkü belki Thomas oralarda bir yerde saklanıyor olabilirdi ya da arazide belki Leesa'ya ait bir şey bulunabilirdi, bir delil bulunabilirdi. Bunun için hemen bir arama çalışması başlattılar. Ve kısa süre sonrasında arazinin böyle çok da uzak olmayan bir noktasında, genellikle balık tutmak için kullanılan bir bölgede Thomas'ı buldular. Üzerinde üzgünüm yazıyordu. Gövdesine üzgünüm yazmıştı kalemle ve kendi bileklerini yaralamıştı. Ama sanmayın ki hayatını kaybetti. Bu yaraların tamamen gösteriş amaçlı açıldığı çok belliydi. Yani hayati herhangi bir durum söz konusu değildi. Thomas sadece hastaneye götürüldü ve tedavisine başlandı. Thomas tedavisine devam ederken bu sırada memurlar Thomas'ın arabasına yapmış oldukları aramada Leesa'nın bedeniyle karşılaştılar. Elleri ayakları bağlanmış ve çıplak bir haldeydi. Aynı zamanda arabanın içerisinde bir de video kaset bulundu. Bu kasetin içinde tahmin edebileceğiniz gibi Thomas'ın Leesa'ya yaptığı şeyler vardı. Aslında kasette Thomas görünmüyordu. Direkt Leesa görünüyordu ama bulunan delillerden, her detaydan bu kişinin Thomas olduğu anlaşılıyordu. Çekimi o yapmıştı. Defalarca kez farklı farklı şekillerde Leesa'ya C S'de bulunmuştu. Onunla alaycı bir şekilde konuşmuştu. Hayatını kaybettikten sonra da bu arada Leesa'ya C S'de bulunmuştu. Ve bunu kaydederken oldukça durumdan memnun görünüyordu. Bunun dışında büyükannenin çiftlik evine yapılan bir aramada yakınlarda böyle yeni kazılmış bir mezar da bulundu, çukur da bulundu. Yani belli ki Thomas Leesa'nın bedenini oraya gömecekti. Ama bununla alakalı bir netlik yok. Yani Thomas neden oraya gömmedi, fırsat mı bulamadı, yoksa sonrasında aklına başka bir plan geldi ve vaz mı geçti bilinmiyor. Tüm somut deliller Thomas'ı gösterdiği için aslında onun bu durumu reddetme gibi pek de bir şansı yoktu. Reddetse muhtemelen daha ağır bir ceza alabileceğini düşündü ve bu yüzden bir anlaşmaya vararak tüm suçunu kabul etti. Avukatları işte herhangi bir şekilde idam cezası almamak için Thomas'ın geçmişinde C S'ye maruz kaldığını, zorlu bir çocukluk geçirdiğini öne sürdüler ve deniz piyadelerinde yaşadıklarından kaynaklı, yani mesleğinin zorluklarından kaynaklı böyle tam olarak gerçeklikle alakalı algısını kaybetmiş olabileceğinden bahsettiler. Ama bununla alakalı yapılan araştırmalarda, yani uzmanların incelemesinde Thomas'ın algısında herhangi bir sorun olmadığı ortaya çıktı. Ayrıca avukatları Thomas'ın avukatı olmadan ifadesi alındığını ve bu yüzden hani itirafının herhangi bir etkisi olmadığını öne sürmeye çalıştılar. Bu mahkeme tarafından kabul edilmedi. Tüm yargılamaların sonucunda Thomas'a verilen ceza idam cezası olarak belirlendi. Bununla alakalı elinden geldiğince cezaya karşı koymaya çalıştı, itirazlarda bulundu ama herhangi bir faydası olmadı. Hatta anladığım kadarıyla eyaletler arası bir dava vardı. Thomas bu davaya da katıldı. Davanın amacı idam cezasının insanlık dışı olduğu, bu yüzden kaldırılması gerektiğine yönelikti.
Üç tane farklı farklı maddeyle sırayla vererek anladığım kadarıyla hayatlarına son veriliyormuş. En azından o bölgede bu şekildeymiş ve bunun insanca olmadığı düşünülüyormuş. Dava bu yüzden açılmış ve buna katılan kişi küçücük bir kıza, gencecik bir kıza saatlerce korkunç şeyler yapıp sonra onun hayatına son veren, tüm bunları kaydeden psikopatın teki. Çünkü iş kendi hayatına geldiğinde, kendi canına geldiğinde insanlık bekliyorlar. on dört Aralık iki bin yirmi iki akşamı Thomas her ne kadar kaçmaya çalışsa da sonunda bu sonla yüzleşti. Kendisi idam edildi. Thomas'a son yemeğinde ne yemek istediği sorulduğunda domuz pirzolası, fırında tatlı patates, kızarmış bamya, tereyağlı bisküvi, şeftalili turta ve buzlu çay istedi. Tıka basa bir şekilde yemeğini yedikten sonra da kendisinin hayatına son verildi. Evet, benim bugün bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Yani bu dava bana gerçekten hayatın ne kadar karşımıza korkunç insanlar çıkartabileceğini tekrar hatırlattı. Çünkü Thomas ve Leesa'nın hiçbir bağlantısı yoktu. Sadece o gün Thomas Leesa'yı restoranda gördü. Onu kafasına kazıdı ve muhtemelen işte bu deniz piyadeleri olayı falan da işte hani deniz piyadelerine laf etti, benim mesleğimi aşağılar gibi konuştu. O yüzden ben sinirlendim. Olayı da yalan. Yüksek ihtimalle Leesa'yı ilk gördüğü anda onun hayatına son vermeyi, ona C S'de bulunmayı kafasına koymuştu. Hatta bazı insanların bu davayla ilgili düşüncesine göre Leesa'nın lastiğine bir delik açmış olabilirdi Thomas ve daha sonrasında Leesa yola çıktıktan kısa bir süre sonrasında bilinçli bir şekilde onun işte durmasına sebep olmuş olabilirdi. Yani en başından beri bu kazayı, bu işte yolda kalmasını planlamış olabilirdi ki bence de çok yüksek bir ihtimal bu. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videodan ayrılmadan önce lütfen hype puanlarınızı benimle paylaşmayı, videoya like bırakmayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın. yirmi beş bin aboneye çok az kaldı. yirmi beş bin abone olmama yardımcı olursanız çok sevinirim. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.